Akıl almaz cinayetler zincirinin üçüncü ismi olan Zekiye Aydın dosyasını açıyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim bu cinayeti anlayabilmemiz için aile şemasını biliyor olmamız çok önemli aslında. Çünkü çok fazla isim var ve kimin eli kimin cebinde açıkçası belli değil. Ee, biz ekrana şemayı yansıtıyor olacağız. Oradan da birlikte takip edelim.
Şimdi bir anne baba düşünelim. Bu anne babanın olayda ismi geçen üç tane çocuğu var. Bunlar Hasan, Şerif ve Zekiye. Hasan'ın dört tane çocuğu var. Mustafa Önel, Adil Önel ve Nihat Önel ve bir de kız kardeş var. Bu kız kardeş kalbinden rahatsızlığından dolayı hastanede vefat etmiş. Mustafa Önel'in Saliha Önel isimli bir eşi var. Adil Önel'in de o dönemlerde Nezaket Kışı'dan bahsetmiştik zaten, Nezaket Kışı ile birlikte. Nihat Önel ise o dönemlerde kaçak olduğu söylenen kişi. Aslında Sinop cezaevi, kaçak vesaire diye konuşulan kişi Nihat Önel. Saliha Önel'le Adil Önel'in yasak bir ilişkisi vardı. Şimdi Şerif'e gelirsek eğer, Şerif'in Rabia isimli bir eşi var. Bunların Selçuk, Makbule, Osman ve Ahmet isimli dört tane çocuğu var. Makbule ortalıkta yok. Kendisinin de e, bu öldürülenler listesinde olduğu söyleniyor. Osman cezaevinde, Ahmet ise Zekiye'ye evlatlık verilen çocuk. Şimdi Zekiye'ye gelirsek eğer, Zekiye'nin Ramazan isimli bir eşi var. Zekiye'nin çocuğu olmadığından dolayı Şerif'ten yani kardeşinden Ahmet'e evlatlık alıyor. Bu Saliha Önel'in yani Mustafa Önel'in eşinin İsmet Kışı isimli bir amcası var. Kendisi de ortalıkta yok. Yani buna da intihar etti deniyor. Kendisi ormanlık bir alanda ağaçta asılı bulunmuş.
Olayın en başına gelirsek eğer, Zekiye'nin eşi Ramazan'la birlikte Çanakkale Ayvacık'ta işlettiği bir otel var. Bu otelin genel ev olduğu da konuşuluyor.
Adil Önel'in verdiği ifadeye göre babaları Hasan'la halaları Zekiye Aydın bu oteli ortak birlikte yapmışlar aslında. Zekiye de Ahmet'i kardeşi Şerif'ten evlatlık alınca bunlar da demişler ki sen hani yarın bir gün vefat ettiğinde bu malların hepsi Ahmet'e geçecek, benim çocuklarım ne alacak bu işten demiş Hasan. Bunun üzerine Zekiye de demiş ki sizin bu kız kardeşi yani bu hastanede ölen kız kardeşle Ahmet'i evlendiririz o zaman demişler. O zaman kız kardeş yaşıyormuş. Ancak kız kardeş kısa bir süre sonra bu olaydan hastanede vefat edince Adil'in annesi Hasibe demiş ki Zekiye'den dolayı e, benim kızımı işte mal bize düşmesin diye öldürdüler demiş. Halbuki kadın hastanede kalp kapakçığı rahatsızlığından dolayı vefat etmiş. Bunun üzerine aslında bir e, fitil ateşlenmiş oluyor. Çünkü verilen sözler yerine getirilememiş oluyor.
Şimdi ilerleyen zamanlarda şöyle bir olay gerçekleşiyor. Zekiye Aydın Mustafa Önel'e, yani kardeşinin çocuğuna diyor ki gel sen benim kocamı öldür. Bu adam beni aldatıyor. Bir kadın alacak şimdi. E, o kadını alınca bu mallar o kadına geçecek. Ben buraya emek verdim. Yani evlenemesin bu. Gel sen benim kocamı öldür diyor. Mustafa Önel de gidiyor. E, Zekiye'nin eşi Ramazan'ı öldürüyor. Yani eniştesini öldürmüş oluyor Mustafa Önel. Mustafa Önel ancak verdiği ifadede diyor ki ben işte benim e, kız arkadaşım vardı. Kız arkadaşımı genel evde satmak istiyordu Ramazan. Ben o yüzden öldürdüm diyor. Sonrasında diyor ki işte paradan ötürü öldürdüm vesaire, çeşitli ifadeleri var. Bu son verdiği ifadeyi de, yani bu kız arkadaşımı genel evde satacaklardı demesi de e, muhtemelen indirim almak istediği için olduğu söyleniyor. Bu olay bin dokuz yüz doksan ikide gerçekleşiyor. Mustafa eniştesi Ramazan'ı öldürünce e, sekiz sene hapis cezası alıyor ve daha sonra sekiz sene sonra çıkıyor hapisten.
Daha sonra Adil yengesi Rabia'ya e, Zekiye'ye vermiş olduğu evlatlık çocuğu geri alması üzerine baskı yapmaya başlıyor. Ahmet'i geri al, miras bize kalsın diyor. Mirastan pay almak istiyor aslında. Rabia da çocuğu geri almak istemiyor. Çünkü diyor ki Zekiye'nin eşi de öldü. Tek dayanağı Ahmet var. Ahmet onun her şeyi, ben çocuğu geri alamam diyor. Rabia çocuğu geri almayınca Adil sokak ortasında Rabia'nın kafasını taşla ezerek onu öldürüyor bin dokuz yüz doksan beş yılında ve bu suçtan sadece üç yıl ceza alıyor ve üç yıl sonunda geri çıkıyor.
Aslında Adil bu durumla alakalı şöyle söylüyor. Aslında ben onu bal kazanında yakacaktım da işte olmadı. E, silahla başta vurmuş Rabia'yı, o karşı koymuş, onun üzerine taşla kafasını ezmiş sokakta. Hani cebren bir öldürme içgüdüsü var.
Vahşet.
Evet. Aslında burada ortak konu malların paylaşılamıyor oluşu. Rabia Adil tarafından öldürülünce Rabia ile Şerif'in oğlu Osman gidip Adil'in, Mustafa'nın, Nihat'ın işte babaları Hasan'la e, Hasibe'yi öldürüyor. Yani amcasını öldürmüş oluyor. Bu da e, bin dokuz yüz doksan altı. sekiz buçuk senede hapis yatmış bundan ötürü.
Adil yengesi Rabia'yı öldürünce Nihat da amca Şerif'i öldürüyor iki bin iki yılında. Yani şöyle oluyor. İki kardeş Adil ve Nihat karı kocayı öldürmüş oluyorlar, Rabia ve Şerif.
Bu Nihat kaçak, Nihat kaçak denilen o dönem var ya, aslında orada Şerif'i öldürmüş, o yüzden kaçak. Amcasını öldürmüş yani.
Evet.
Hı. iki bin dört yılında da Nihat Önel'in de dahil olduğu bu Yusuf Bıyrıklar'ın, Hüseyin Kılıçlar'ın o bir önceki videoda anlattığımız Nezaket Uyur cinayeti gerçekleşiyor.
iki bin beş yılında ise Zekiye'nin evlatlık almış olduğu Ahmet asılı bulunuyor. Buna da intihar süsü verildiği söyleniyor. Sebebi de Ahmet'in kanında, e, değişik kimyasallar çıkmış.
Ahmet ortadan yok olunca Bu Adil, Mustafa, Nihat bunlar e, Zekiye'ye diyorlar ki bak senin bak ipte parmak izin çıkabilir. Hani bir şeyler olabilir deyip Zekiye'yi korkutarak e, sürekli para almışlar Zekiye'den.
Zaten Zekiye yeğeni Mustafa'ya kendi kocasını öldürttüğü için o konuda da aslında Mustafa'ya borçlu. Mustafa da bunu kullanarak Zekiye'den sürekli para istemeye devam etmiş.
Zaten e, Mustafa hapse girince haliyle Zekiye de demiş ki ben sen rahat ol, ben senin çoluğuna çocuğuna bakarım, sana bakarım deyince sürekli bir para akışı sağlanmaya başlamış Mustafa'ya. Hatta Mustafa'ya bir otobüsle bir hat aldığı söyleniyor Zekiye'nin.
iki bin beş yılında Zekiye'nin oğlu Ahmet'in ölümüne ek aynı zamanda bir önceki videoda konuştuğumuz Nezaket Kışı cinayeti de işleniyor. Rabia ile Şerif'in programda bahsi geçen dört tane çocuğu var. Bunlar Selçuk, Selçuk sağ, Makbule zehirli elma verilerek e, ortadan yok edildiği konuşuluyor. Osman Zekiye Aydın cinayeti olduğu zaman e, cezaevinde, Ahmet kendini astı. Rabia ile Şerif de zaten Nihat ve Adil tarafından öldürüldü. Yani bu koskoca aileden sadece Selçuk kaldı.
Osman niye cezaevinde? Osman da Mustafa, Adil, Nihat bunların anne babasını öldürdüğünden dolayı. Çünkü e, çünkü Adil Rabia'yı öldürmüştü ya. O yüzden o da intikam cinayeti aslında bu.
Adil adeta eve düşen yıldırım misali bu ailenin üstüne çökmüş.
Terör estirmiş yani.
Evet, çok karışık ya.
Hı. Evet, gerçekten bayağı karışık. iki bin altıda da Zekiye Aydın ortalıktan sırra kadem basıyor. Bir anda yok oluyor kadın.
Puf.
Puf, evet aynen öyle, puf.
Zekiye Aydın ortadan kaybolunca bu otelden gelen gelirler, kadının bütün mal varlığı, gayrimenkulleri vesaire hepsi Adil Önel'in üstüne geçiyor. Bu otel Adil'in üstüne geçince otelin adını da Hasanoğulları olarak değiştirmişler. Hasan kim? Adil'in babası.
Bu da nasıl geçiyor zaten, bu da şaibeli. Şimdi şöyleymiş bu da. Ee, Adil diyor ki benim babam Hasan'la halam Zekiye bu oteli ortak yaptılar. Halamın benim babama borcu vardı. Ben o yüzden e, ben o yüzden halamı hacize verdim. Hacizden dolayı e, o paralar bana geçti diyor. Ama şöyle bir şey, e, Adil o dönemlerde e, sahte senetler düzenliyormuş Zekiye Aydın adına, sahte imzalı. Bunları sürekli götürüp icraya e, bunların parasını alıyormuş. İşte gayrimenkulleri kiraya veriyor, otel zaten onun üstünde. E, bu şekilde olduğunda da diyormuş ki hani halam ortalıkta yok, e, bize de borcu var, e, bize de seneti var deyip kadının mallarının hepsinin üzerine geçmesini e, meşrulaştırmış oluyor aslında.
Hı hı.
Ama şimdi bu sürekli olan bir şey. Birinde üç yüz bin liralık var, birinde beş yüz bin liralık var. Yani bu kadının da ne malı varmış? Çok hani iki bin altı senesinden bahsediyoruz. O dönemde bu paralar çok büyük paralar yani.
Çok büyük.
Bir icra memurunun bu durum dikkatini çekiyor. Diyor ki ya bu hani nedir böyle şimdi?
Ne bitmez paraymış.
Ne bitmez paraymış, ne bitmez borçmuş yani. Aynı zamanda Zekiye Aydın da o dönem ortalıkta yok ya. Bu da sağda solda konuşuluyormuş, kadının ortalıkta olmadı. Bu icra memurunun dikkatini çekmiş bu durum. Ve gidip savcılığa suç duyurusunda bulunmuş ki helal olsun buradan, görevini layık, kesinlikle öyle.
Evet. Layıkıyla yapan.
E, bunun üzerine savcılık bu senetlerin üzerinde bir inceleme başlatıyor. Ve bu senetlerde Zekiye Aydın'ın bu imzalarının hepsinin sahte olduğu ortaya çıkıyor. Yani Adil bu Zekiye Aydın'ın imzasını taklit edip taklit edip kadının üstünden sanki borcu varmış gibi bütün paralarını almış.
Ne kolaymış ya.
Evet ki o dönemde bu savcıya da yani teşekkürler. Çünkü şöyle geçmişte de bu devlete vermiş olduğu imzaların hepsine bir analiz yapmışlar. Yani imza analizi olmuş. E bunun üzerine de imzaların sahte olduğu ortaya çıkmış. E öyle olunca Adil hoppala hapise. <laughs> Bu olayların üzerine Adil Önel'e soruşturma başlatılıyor ve bu soruşturma kapsamında Adil Önel hapse alınıyor ve bir sene yatıp çıkıyor aslında. Bu da nasıl iş ben bilmiyorum. Aynı dönem bu kadın ortalıkta olmadığı için, Zekiye Aydın ortalıkta olmadığı için aslında bir dosya da açılmış. Ancak takibi sağlanmamış. Adil Önel de bununla alakalı Müge Anlı'nın programında Müge Hanım sordu. Sen hani kardeşim halanın bu imzalarından dolayı yatmadın mı dedi. Dedi ki ben yattım dedi ama imzalar sahte değil dedi. Halam attı onları diyor.
Niye yatmış o zaman?
Niye yattığını kendi de açıklamıyor. Ya çok e, politik birisi kendisi. Yani çok e, sorulan soruya cevap vermiyor mesela. Çok farklı bir yerden yaklaşıp konuyu böyle kapatıp aynen sabote ediyor, kapatıyor konuyu.
Sabote ediyor.
Ee, şimdi Nezaket Kışı dosyasında da bahsettiğimiz Sabri Önel isimli birisi var. Bu Sabri Önel bu Adillerin içerisinde, aynı zamanda da bu sanırım e, Hasan'ın eşi Hasibe tarafından akraba oluyor bunlarla. Bu Sabri en başından beri programa geldi ve programda dedi ki beni dedi Çanakkale yolundan gelirken dedi e, Adil, Hüseyin Kılıç, Yusuf Bıyrık arabayla dedi aldılar, beni arabada dövdüler dedi. Dövmelerinin sebebi de şuymuş. Biz yol, Çanakkale yolundan gelirken yola diyor bir ceset attık. Sen bunu üstleneceksin demişler Sabri'ye. Sabri o zaman yaşı küçük. Ee, Sabri bunu duyunca işte kriz geçirmiş. Sözde e, hani kabul etmiyorum demiş. E, bunun üzerine de Hüseyin Kılıç e, Sabri'yi dövmüş bayağı ama kemikleri kırılasıya kadar dövdükleri söyleniyor. Ve bir baygınlık geçirmiş. Diyor ki ben gözlerimi açtığımda İstanbul'daydım diyor. Şimdi daha sonrasında bu e, çimen yeşili bir arabayla aldılar beni diyor. Bu çimen yeşili arabanın da kimin olduğu ortaya çıkıyor? Yusuf Bıyrık'ın, yani Nezaket Uyur dosyasında e, cinayetten tutuklanan kişi. Eski eş aynı zamanda. Peki Sabri'nin bu aileyle bağlantısı ne? Bağlantı şu. Mustafa Önel'e hani Zekiye Aydın hatla otobüs almıştı demiştik ya. Bu Sabri de bu otobüste muavinlik yapıyormuş o dönemlerde. Sabri Önel aynı zamanda kızına da Hasibe ismini koymuş. Hasibe kim peki?
E, Adil'in, Mustafa'nın, Nihat'ın e, anneleri olan kişi. E, sanırım dediğim gibi Hasibe tarafından e, akraba oluyor bu aileyle. E, yalnız şöyle bir durum var. Bu Sabri bu Adillerden öyle bir korkuyor ki yani tabiri caizse Allah'tan korkar gibi korkuyor yani. E, kızını okula göndermiş bunlardan korkusuna, bana zarar verecekler diye. Bu kızının okuma yazması yokmuş hala.
Aa.
O kadar yani kötü durumda. Ama bizim gördüğümüz bu. E, Sabri'nin bir de görünmeyen yüzü var. Onu da geleceğiz şimdi.
Gelelim dosyanın baş karakteri olan Zekiye Aydın'ın nasıl kaybolduğuna. Zekiye Aydın nasıl kaybolmuş? Ee, Zekiye'nin otelinde sezonluk çalışan bir kadın bağlandı yayına. Sezon açıldığında kadın otelde çalışıyormuş. Sezon kapandığında otelden ayrılıyormuş. Sezon kapandıktan sonra da Zekiye Aydın'la sık sık telefonlaşmaya devam ediyorlarmış. Bir gün ulaşamamaya başlamış. üç beş gün ulaşamayınca otelin etrafındaki esnafa aramış. Hani ben ulaşamıyorum, var mı bir haber diye. Bunun üzerine esnaf da ona demiş ki yeğenleri aldı götürdü. Bu arada Zekiye Aydın yeğenlerinden inanılmaz korkuyor. Yani bu Nihat, Adil ve Mustafa'dan. Hatta diyormuş ki bu kadına, e, geceleri sen benimle uyu, bu yeğenlerin benim başıma bir iş getirecek diyormuş yani.
Hatta şöyle ki e, ya ne hikmetse bu Adil, Nihat, işte Mustafa. Nihat zaten yani şöyle düşünüyorum ben açıkçası. Nihat'ın üstüne bazı şeyler yıkılmaya çalışılıyor. Şimdi Nihat hapiste olduğu için konuşamıyor haliyle. Hatta Müge Hanım da bu konuyla alakalı bir çağrı yaptı. Dedi ki bana hapisten mektup yazsın dedi. Çünkü ne olsa Nihat var işin içinde diyorlar. Çünkü Nihat zaten müebbet yemiş ya. İşte biz sıyrılırız, müe- müebbet yatar zaten Nihat gözüyle bakılıyor. Ya bu bu E, ekipten çok korkuyor herkes. Yani nasıl artık nasıl yaklaşıyorlar insanlara bilemiyoruz yani orasını. Hatta şöyle ki bu Mustafa Önel'in e, eşi vardı, Saliha Önel, bahsetmiştik. Bu Saliha Önel de Zekiye Aydın'ın yastıkla boğduğu söyleniyor. Boğmaya kalkışmış yani kadına. Ve buradaki ortak şey de mal, mülk, para yani. Ne doymaz boğazınız varmış, karnınız varmış yani.
Otelin etrafında bulunan işletmelerde çalışan bir başka tanığın verdiği ifadeye göre de Zekiye Aydın'ı kırmızı poloyla, e, birisi gelmiş almış, içinde bir kadın ve bir adam varmış ve ondan sonrasında Zekiye Aydın'dan haber alınamıyor. Adil ise bunlara ne cevap veriyor? Diyor ki evet ben halamı aldım Çanakkale'den, ta İstanbul'daki Büyükçekmece'ye bıraktım. Ondan sonra da onu görmedim diyor. Büyükçekmece'de de kim var? Öbür yeğen Selçuk. Yeğen Selçuk'un dediğine göre ise kendisi görmemiş halayı. Ee,
Benim yanıma gelmedi diyor yani. Kesinlikle ben <laughs> görmedim diyor. Adile diyor ki hani Müge Hanım sen diyor niye gittin Çanakkale'den aldın peki diyor, onu İstanbul'a getirdin. Kadın kendisi gelemiyor mu diyor yani gelecekse bile. O da diyor ki eşyaları vardı, bavulları vardı diyor. E, Müge Hanım da dedi ki hani o zaman sen o senetleri de e, halanın imzaladığını iddia ettiğin senetleri de o zaman yolda arabada mı imzalattın diyor. Çünkü Adil diyor ki devamlı ben halamla görüşmüyorum.
Hmm.
Halamla görüşmüyorum diyor. E, en son gördüğümde o diyor. Ki Adil Zekiye Hanım ortadan kaybolduktan sonra sürekli etrafa demiş ki işte yurt dışına gitti. Çanakkale, Çanakkale'dekilere diyor ki e, halam yurt dışına gitti diyor.
Üsküdar'da kadının evlerinin başka hani olduğu yerler var. Üsküdar'daki oradaki çevre komşuya da demiş ki oğlunun işte kendini e, asmasından sonra psikolojisi bozuldu, inzivaya çekildi, o sizi arar diyor. Ya asla programda da bu arada benim halam e, yaşamıyor demedi yani. E, hep dedi ki benim halam yaşıyor, o sizi arar dedi. E, kadından senelerdir haber yok, nasıl arasın bu kadın yani? E, yirmi sene olmuş ki bu çok tipik bir e, özellik zaten.
yirmi sene olmuş.
Hani Müge'yi izleyenler de bilir. E, yurt dışına gitti. E, yok işte o inzivaya çekildi, o sizi arayan arar diyenler genelde bu suçun baş şüphelisi olmuş oluyor yani. Bu kırmızı polo aracın da biz Adil'e ait olduğunu nereden öğrendik peki? Sabri dedi ki evet dedi, bu kırmızı polo dedi Adil'in arabasıydı dedi. Ben biliyorum dedi. Arkasında hatta böyle dedi polo yazıyordu dedi. E, çimen yeşili araba vardı Yusuf Bıyık'ın, kırmızı polo araç vardı Adil Önel'in. Şimdi bahsetmiştim ya hani çimen yeşili bir arabayla Sabri'yi almışlar, ceset attık yola üstlen demişler, dövmüşler diye anlatmıştım ya. Daha sonra Sabri artık ne olduysa vahiy mi geldi ne oldu? Dedi ki ben o cesedin orada Zekiye Aydın'a ait olduğunu biliyorum dedi. Ancak ben görmüyorum diyor. Ben diyor uzaktayım diyor. İşte onlar attılar, sen bekle dediler bana diyor. Yani ya dayak yedin arabada baygın gittin İstanbul'a ya da gördün. Hani bu hangisi mesela?
Evet.
Kendisi çok tutarsız bu konuyla alakalı.
Zaten kadını öldürmüşler ki yani yoldan Sabri'yi alıp da niye olaya şahit etsinler?
Zaten sonrasında da Sabri'yi şahit etmişler bu konuyu. Artık sebebi ne bilinmiyor. Ee, sonra da Adil Sabri'yi sözde çanta gibi hep yanında taşımış. Hani konuşmasın diye falan. Öyle diyor Sabri yani, öyle iddia ediyor. Ağlıyor falan böyle histerik histerik hareketler böyle. Ya gerçekten öyle hani. Rahmi Hoca bile delirdi bak dedi anlat sen falan.
Mustafa Önel yayına bağlanınca Sabri'ye de artık dedi ki Sabri ne biliyorsan anlat oğlum, bak kimi yakacağım diye düşünme, konuş kurtul hepimiz rahatlayalım dedi yani.
Evet zaten program boyunca da Müge Hanım hep dedi bak Sabri sen bu olayı bilmiyor olamazsın dedi. Ya bu adamların içindesin hep yani. Bilmiyorum ben diyor. Hep ben bilmiyorum. Bu sefer de diyor ki hani şey e, benim diyor şey içtiğimiz şeylerin içine diyor Adil diyor madde katıyordu. Ben ondan diyor yaşadıysam bile hatırlamıyorum falan diyor. Yani böyle işte kimisinde diyor ki içiyorduk diyor biz zaten diyor. Yani eşi de zaten sonradan onayladı dedi yani madde kullanıyor evet dedi. Ama hep bunu anlatışı diyor ki Adil zorla içiriyor bize. Yani kim yaptı? Adil yaptı, Nihat yaptı yani ne olsa ikisine atılmış gibi.
Zaten Nezaket Kışı'ya da madde verip e, istismarda bulunmuşlar ya, madde kullanılıyorsa da şaşırmam yani.
Evet zaten madde yabancı değil yani Adillere, Nihatlara yani bir iftira değil.
Nezaket Uyur'a da madde kullanılıyor dediler.
Evet, öyle dediler. Gerçekten. Hep bir zaten bir madde, ya bir madde var. İşte Zeki Aydın'a demişler genel ev işletiyor. E, Nezaket Kışı'ya dediler fuhuş yapıyor.
Fuhuş yapıyor.
Nezaket Uyur'a dediler fuhuş yapıyor işte. Yani bildiğin şey bu ya. Biz bunlara böyle diyelim. Bunların ailesi arkasını aramasın falan.
Evet, gerçekten.
Adil biraz yani ya bunlar evet küçük akıllar, küçük hesaplar.
Çamura tizi kalsın ya.
Yani tek kendilerinin akıllı olduğunu zannetmişler ve
Nitekim de yirmi senedir e, boş boş gezmişler. Yani ger- gerçekten o Habibe'ye, Nebile'ye, Sebile'ye de helal olsun. Bu kızlar sayesinde bu kadar cinayet açığa çıktı. Gizli tanı dediğine göre daha hani altı kişiye uzanabilir diyor.
ki uzanacak. <laughs> Videonun sonunda da bahsedeceğim. Ama bunlarla ilgili pek detaylı bilgiye sahip değiliz ama yine de isimleri geçmiş olacak.
Yani Palu ailesi adeta ya.
Evet.
Yani şaka gibi kime söz geçiremiyorlarsa, kimi böyle çıkarlarına göre yönlendiremiyorlarsa adeta onları ortadan kaldırmayı kendilerine düstur edinmişler. Ee, Yani çok rahat adam öldürüyorlar. Bu halaya da korkmak da çok haklı. Çok hak veriyorum yani. Kim olsa korkar. Bu aslında kayıpların ailesi de belki bu yüzden e, bunca sene boyunca bu işin arkasına düşmedi yani. Çünkü hangi taşı kaldırsan altından Nihat Adil, e, Yusuf Bıyrıklar.
Evet. Bunlar bildiğin çete ya. Yani aynen öyle.
Küçük mafya.
Sen beni dinlemiyor mu? İyi, öyle o zaman falan. Hani bunlar nedir böyle ya? Çok yani akıl sır erecek gibi değil doğrusu. Şöyle ama bu Sabri de çok masum sayılmaz doğrusu. Şöyle şeyler çıktı yani. Sabri meğerim, <laughs> meğerim, <laughs> Sabri meğerse senelerce zaten kendisi milleti tehdit etmiş. Aslında yani diyorlar ki Adil, hani Adil'in bir rolü yok. Bu Sabri aynen iki bin yirmi dört senesinde e, Hüseyin Kılıç'a, bu Yusuf Bıyrık'taki o amca, e, ona mesaj atmış.
Hmm. Hı hı.
Demiş ki işte abi ben hani konuşacağım, ortaya bir fitil ateşleyeceğim. Bunun için de siz de gidiyorsunuz, beni ara. Böyle bir mesaj atmış. Gerçekten böyle bir mesaj atmış. Yusuf Bıyrık da bunun üstüne aramış, hani, ha, şey, e, Hüseyin Kılıç da bunun üstüne aramış sanırım. Sonra orada konu kapanmış. Telefonlar incelemeye alınınca Sabri'nin artık para mı istiyor yoksa zaten şöyle e, belli ki bazı cinayetlere de e, şahit olmuş.
Para mı istiyor?
E, bunun üstüne bunlara galiba ba- buna bazı teklifler yapılmış sanırım, hani sana ev alacağız falan gibi. Ama hiçbirisi yerine getirilmemiş. Bu adam çöp falan topluyormuş, karton falan topluyormuş. Ee, çok da mütevazi yaşadıkları da söylenemez doğrusu. Yani karton toplayan bir adamın maddeyle falan ne iş olur? Çocuğunun karnını doyurduğuna bakması gerekirken.
Evet.
Ee, ki eşi de bağlandı. Hani eşi de diyor ki benim çocuğum günlük diyor on bin lira işte abur cubur masrafı var falan diyor ki biz yani abur cubur o kadar tüketen bir şey değiliz mesela.
Ay maşallah. on bin liralık ne yiyorlarmış?
Bence ne yiyorlarmış yani. Öyle yani.
Şey diyeceğim şimdi.
Dubai çaklı.
Daha sonra bu çağrılar sonucunda Sabri'ye konuş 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 konuş. Sabri artık tamam dedi. Abla dedi ben dedi bildiğimi anlatacağım dedi. Ama dedi burada anlatamam. Ee, biz dedi hani arkaya geçelim. Müge de bak dedi anlatacaksan gidelim. O da dedi ki tamam dedi anlatırım dedi. Bunu aldı götürdü Müge Hanım arkaya. Ee, orada dedi ki ben Zekiye Aydın'ın öldürülüp atıldığı yeri de biliyorum. Nezaket Kışı'nın öldürülüp atıldığı yeri de biliyorum dedi.
Bunun üzerine Sabri ertesi gün muhabirle birlikte yer göstermeye gitti. Gazi Osman Paşa'da Nezaket Kışı'yı, Edirne Keşan'da da Zekiye Aydın'ın öldürüldüğü yeri göstermeye çalıştı.
Ki söylediğine göre diyor ki ben hiçbirine birebir dahil olmuyorum diyor. Yüz, ben diyor böyle gerideydim, yüz yüz elli metre diyor ileriye attılar diyor. Yani neden yani mesela seni niye şahit yapsınlar?
Neden?
Bunun üzerine daha sonrasında Nezaket Kışı'nın öldürüldüğü yeri biliyorum demişti ya. Bu sefer dedi ki ben onun hangi Nezaket olduğunu da bilmiyorum dedi. Zaten Nezaket Kışı deyince programda Nezaket Kışı'nın kardeşleri dediler hani günlerdir bizimle buradasın, yüzümüze baka baka hani yalan mı söyledin dediler. Ee, evlatlarından korktuysan biz senin çocuklarına da bakardık, hani sen bizim yanımıza sığınabilirdin dediler. Ee, ama tabii ki hani ortalık sakinleştirildi. Ee, Sabri'nin de çok üstüne gitmemeye çalıştılar. Daha sonrasında bu yayın ihbar kabul edildi ve polis ekipleri e, Sabri Önel'i alıp götürdüler.
Bunun üzerine Sabri karakolda her şeyi itiraf etti. Meğer Zekiye Aydın'ı Sabri öldürmüş. Azmettirici olarak da Adil'i gösterdi. Adil boğ dedi, ben boğdum dedi. Boğarak öldürmüş. Zaten Adil Sabri'ye daha öncesinde de e, benim abim Mustafa ile senin kız kardeşinin bir ilişkisi var. Gel sen benim abimi de öldür demiş. Ama Sabri bunu yapmamış. Aynı zamanda e, Sabri'ye babanı da öldür demişler. Ama Sabri babasını da öldürmemiş. Ama ne hikmetse Zekiye Aydın'ı öldürmüş. Demek ki oradaki para ona da tatlı geldi yani.
Tabii ki zaten ev vaat edilmiş. Bir de biz senin çocuklarına da bakarız denilmiş. E, daha sonrasında muhtemelen bunlar yerine getirilmeyince Sabri itiraf noktasına geliyor. Bu tehdit mesajlarına falan başlıyor. Yani ben fitil ateşleyeceğim falan gibi. E, sonrasında zaten ip sökülmeye başlıyor.
Sabri olayı itiraf edip aynı zamanda azmettirici olarak Adil'i gösterince bunun üzerine Adil'i de aynı gün içerisinde e, gözaltına aldılar.
Bunun üzerine Adil mahkemeye sevk edilirken orada işte mikrofon doğrultuyor muhabirler. Mikrofon doğrultulunca muhabirler tarafından e, Adil Önel de dedi ki Saliha Önel'le Hasan Önel'in ifadelerine bakın dedi. Hani bu galiba bir tehditti. Kimse anlamadı açıkçası ne olduğunu ama Saliha ile Hasan anlamıştır diye düşünüyorum ben. Mustafa Önel de daha sonrasında kardeşi Adil de artık hani alınınca içeriye e, yayına bağlandı ve dedi ki benim dedi kardeşim Adil değil de dedi Nihat'la Sabri yapmış olabilir dedi. Ya hani dediğim gibi Nihat zaten konuşamıyor ya.
Konuşuyorlar öyle arkasından.
Mustafa Önel eşi Saliha Önel'e aynı zamanda intihar et diye baskı uygulamaya başlamış. Çünkü Adil'le kendisinin yasak aşkı programda ifşa oldu haliyle.
Evet, bu Saliha'nın bu arada eli de her şeyin içinde var yani. Her şeyin içinde var belli ki. Çünkü Adil de Saliha Önel'in ve Hasan'ın ifadelerine bakın diyor. Aynı zamanda Mustafa da evde Saliha'ya intihar et kendini öldür diyor.
Aynı zamanda Saliha e, Zekiye Aydın'ı boğmaya da çalışıyor.
Yani evet, yani zaten şöyle Müge Hanım da dedi ki bu Salih abi hani ortalıktan bir yok olsun bakalım dedi. Bundan sonra ayağına taş değse dedi Mustafa senden bilinir, haberin olsun dedi.
Aynı zamanda Saliha Nezaket Kışı'nın da kaybında yine e, adı geçen isimlerden. Çünkü nezaketi bir türlü isteyem çünkü nezaketi bir türlü benimseyemiyor Adil'le yasak aşk yaşadığı için. Ee,
Her şeyin içinde var yani. Kardeşleri de var yine aynı şekilde.
Allah korusun böyle insanlardan.
Tanık bağlandı yayına ve bu tanığın söylediği yani gerçekten artık yeter dedirtti. Çünkü diyor ki Nihat Önel zamanında Gönül Kale isimli bir kadını da öldürdü. Bu kadın tren raylarında bulundu diyor. Kafası yoktu diyor. Vücudundan ayrılmıştı. Kafası hala bulunamadı. Kardeşleri e, teşhis etmek için gitmişler. Kadın küçükken hani parmaklarında bir sorun yaşanmış. E, o yüzden hani parmaklarından tanımışlar. E, test de yapılmış daha sonrasında bu kişinin Gönül Kale olduğu hani ortaya çıkmış. Bu kadın da ortalıkta yok bu arada. E, Makbule Önel ortalıkta yok. Yani çok kadın var ve söylenilene göre bu Gönül Kale'ye de e, fuhuş denmiş. Hani fuhuş yapıyor denmiş.
Her firavunun bir Musa'sı vardır. Bu firavunların Musa'sı da Habibe, Nebile ve Sebile oldu. Bu kızlar sadece kendi annelerinin cinayetlerini değil, aynı zamanda iki farklı cinayetin de faili meçhul kalmamasına vesile oldular. Bir laf vardır, haksızlığa göz yuman dilsiz şeytandır diye. Biz dilsiz şeytanlardan olmayalım. Unutmayın ki bir sıfırdan büyüktür.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bye.